Tüm dünyada yaşanan ekonomik kriz maalesef ülkemizde de yaşanıyor. Devletimizin almış olduğu önlemler, tedbirler vesilesiyle bu durum biraz minimize edilmeye çalışsa da maalesef son dönemlerin en üst seviyesinde seyreden enflasyon bizi oldukça zor bir dönemden geçiriyor. Maliyetlerin artması, ham madde sıkıntısı ve kredilerin önünün kapanmasıyla şu an inşaat sektörü neredeyse durma noktasına geldi. Artık müteahhit firmalar neredeyse satış kabiliyetlerini kaybettiler. Maliyetlerin artması, hani bu maliyetler neden artıyor dersek birkaç maddeyle şöyle küçücük sıralamak istiyorum. KDV'lerin %1'den %8'e çekilmesi, bu serbest piyasa koşullarında bilinçsiz maliyet karlılık hesabı yapılmadan bilinçsiz verilen arsa oranları. Üçüncüsü de ham madde sıkıntısı. Mesela devletimiz bir açıklama yapmıştı. TOKİ'lerin gelmesiyle birlikte ev fiyatlarının düşeceğini söylemişti. Birincisi yani TOKİ'nin hitap ettiği kesimle yapsat firmalarının hitap ettiği kesim birbirinden çok çok farklı ki TOKİ'lerin yapılmasıyla birlikte yine bir ham madde alım artışı söz konusu olacak ve bu ham madde talebiyle de yine bir sıkıntıya, darlığa düşülecek. Bu da maalesef fiyatların artmasına sebep olacak. Bir diğer konu şu an yapsat firmalar ne yazık ki tedarikçi bulmakta sıkıntı yaşıyorlar. Bunun sebebi de şimdi tedarikçi bir firmayla herhangi bir inşaat kalemi üzerinden anlaşma sağlansa bile tedarikçi firma ham madde bulmakta sıkıntı yaşıyor. Bulduğunda da müteahhit firmadan fiyat farkı talep ediyor. Bu da otomatikmen yeniden maliyetlere, fiyatların artmasına sebep oluyor. Şimdi bu kredilerle alakalı insanların alım gücü gerçekten düşmüş durumda. Çünkü niye? Bankalar kredi vermiyor. Bundan dolayı insanlar kredi çekemediği için ev fiyatları da yüksek geliyor ve ev sahibi olamıyorlar. Ev almaları neredeyse imkansızlaşıyor. Genelde Türkiye'de, aslında her yerde olduğu gibi Türkiye'de de seçim dönemlerinde bir beklentiye giriyor insanlar. Yani bizim devletimizden beklentimiz insanların böyle belirli dönemlerde beklentiye girmeleri yerine sabit bir oranla, mesela örnek veriyorum 2022 yılında şu oran üzerinden bir yıl boyunca istediğiniz zaman ev alabilirsiniz diye firmaların önünü açarlarsa hem insanlar istedikleri dönemde ev sahibi olacaklar hem de inşaat sektörleri rahatlamış olacak. Şu an fiyatlar evet müşteri tarafından baktığımız zaman yüksek. Neden yüksek? Çünkü çoğu insan krediyle ev sahibi oluyor. Topraktan alanlar için biz firma olarak kendi bünyemizde vade yapabiliyoruz. Biz firma olarak inşaatlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Ama diğer firmalara baktığım zaman bütün firmalar için bunu söyleyemem çünkü gerçekten zor durumda inşaat sektörü şu an için duran bir zaman geçiriyor. Şimdi kredi talebimiz var ama bankalardan bu krediyi alamadığımız için alsak dahi cüzi bir oranda alınıyor ve geri ödemeleri, aylık ödeme tutarları da gerçekten çok çok fazla. İnsanların alım gücü, ödeme gücü düştüğü için de bu kredi oranını maalesef değerlendiremiyorlar.
Yani ben buradan vatandaşlarımıza bir bekleme içerisine girmemelerini, bir an önce bir konut sahibi olmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü yılbaşından sonra hem resmi kurumlara ödenen vergi ve harçlarda hem de ilgili yapı denetim firmalarına ödenen harçlarda ciddi bir artış söz konusu olacak. Bu da dolayısıyla ne yapacak? Maliyetlere ve fiyatlara yansıyacak. O yüzden bir an önce hızlı davranmalarını ve bir an önce konut sahibi olmalarını tavsiye ediyorum.